Yıldızların ve nefeslerin daraldığı, büyük belaların Şam'da kaynaştığı, çöllerde, ovalarda açlık ve susuzluk yaşandığı ve insanların ümitsizliğe düştüğü zaman, mimde ara mimi o vakit, ulvi ve sufli diyarlarda. Belki Anadolu'da, belki Mezopotamya'da. Ay hilale döndüğü vakit, Zülkarneyn'in avucunda, Şirai Yemaniye'nin ışığı altında. Perdeler açılacak 19'da. Sen hüsnü zan et, verecektir sana 58 ile sahibi kısmet. Hikmetle, marifetle güneşin doğduğu yerdedir 1153 Nuh'u zerafet. Sabret, İstanbul'dan Ninova'ya Ha Mim Ayn ile olacaktır bir hareket. Açılıp yayılacaktır kutlu yollar. Allah için olanlara zaferle bereket. Kilit sandığın içinde, sandık Nuh'un gemisinde. Gemi Musa'nın asasında, asa hilalin bekçilerinde. Bekçiler Mim'in izninde, Mim 19 var üstünde. Yola düşeriz gündüz gece, ay hilale dönüşür hikmetince. Beni bul, mim gözünün önünde. Hem var hem yok ama her yerde. Dikkat et, iyi oku. Sırlar son ankanın kalbinde. Arif söyler sonun sözünü. Bu sırrı taşır Hüseyinlerde. Ahir zamandır. O vakit sırlar açığa çıkacaktır. Sen sabret ve bekle.